Şayet kalpleriniz gerçekten temiz olsaydı, Kur'an'ı okumaya doyamazdınız aziz dostlar. Allah size dünyayı onunla ahireti arayasınız diye verdi. Onu ona meyledesiniz diye değil sevgili dostlar. Kalıcı olanı geçici olana tercih ediniz. Kuşkusuz dünya sona erecek ve dönüş Allah'a olacaktır aziz dostlar. Ahiret sonsuzdur. Dostlar arasında muhabbetin azalması dünya menfaatleri yüzündendir. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Kim Allah katındaki yerini öğrenmek istiyorsa kalbinde Allah'a ayırdığı yere baksın. Hazreti Osman radıyallahu anh.